Merhaba arkadaşlar. Y D S sonuçları açıklandı. iki bin yirmi dört ikinci Y D S Sonbahar Y D S'si kırk altı nokta yirmi beş puan almışım. Ee, ne oluyor o zaman? otuz yedi doğru yaptım. kırk üç yanlış. seksen soru vardı. Zaten başarısız olacağımı az çok tahmin ediyordum. Ee, tabii başarıyı paylaşmak kadar başarısızlığı da paylaşmak önemli bir durum. Çünkü herkes başarılarını paylaşıyor. Şunu yaptım, bunu yaptım. Şöyle başarısız oldum diyen bir adam gördünüz mü? İşte böyle girdim, böyle başarısız oldum. Bir tane vardı, ee, troll vardı bir tane. En zayıf halka benim <laughs> diyordu ya, o çok iyi. Ee, neydi? Cin Emre'ydi. Adını unuttum. Güzel videolardı. Ben seviyordum o adamı. Hala yapıyor mu bu işi bilmiyorum ama e, eskiden eğlenceliydi. Katıldığı programlar falan tuhaf oluyordu. Yani güzel oluyordu. Olaya renk katıyordu. İşte ben de böyle en zayıf halka benim diyerek e, soruların yarısını bile doğru yapamayarak başarısızlığımı anlatıyorum. Peki neden başarısız oldum? Yani şimdi bu sınava hazırlanmadım. Bu birinci neden olabilir. İkinci neden de sınav tuhaf bir sınavdı. Yani önceki videoda da anlattım bunu. Yani bu sınavdan başarılı olmamın ihtimali, yani çalışsam da başarılı olmamın ihtimali fazla olmayabilirdi. Yani çalışsam da başarısız olabilirdim. Belki hani elliyi geçebilirdim. Biraz daha e, antrenmanlı gittiğim için algılarım daha açık olurdu. O şekilde daha fazla doğru yapabilirdim ama tabii çalışamadığım için sınava e, bu açıdan bir e, hayal kırıklığı oldu benim için. Yani sınavdan beklentim biraz daha iyi geçmesiydi. En azından hani bazen şansın tutar ya, seksen doksan alırsın falan, böyle bir mucize bekleme durumum da oldu aslında bakarsanız. Tabii mucizeler gerçekleşmedi. Ya bu sınavdan fizik, kimya, biyoloji gibi, ne bileyim mühendislik gibi ana bilim dallarından mezun olup e, seksen doksan alabilen var mıdır? Varsa yorum kısmına yazarsanız mutlu olurum. Hani ben aldım, şöyle yaptım, böyle yaptım, aldım falan diye yazabilirsiniz. Okurum e, mesajları, şeyleri, yorumları da okuyorum genelde. E, Türk Dili Edebiyatı, İngiliz Dili Edebiyatı, Türk Dili Edebiyatı nereden çıktı? İngiliz Dili Edebiyatı, İngilizce Öğretmenliği vesaire, bunları okuyanlar sınavda tabii ki de yüksek puan yapabilecek insanlardır. Tabii onlar daha fazla İngilizce kelimeye, daha fazla İngilizce yapıya maruz kalıyorlar hayatları boyunca ve dersleri boyunca tabii. Onlar bunları yapabilirler.
Ama ne bileyim hani baktığın zaman bir İngiliz'i soksan bu sınava o da e, çok yüksek puan yapamayabilir diye düşünüyorum açıkçası. Bir de öyle de bir düşüncem de var. Tabii bizdeki İngilizce öğret öğren öğretmeliği yani İngilizce e, aktarımı öğrencilere daha farklı. Biraz daha böyle sistematik bir yapıda anlatılıyor. Bizimkiler başarılı olabilirler. Çünkü Türkiye sınav ülkesi biliyorsunuz. Sürekli sınav oluyor. İnsanlar artık sınava hazırlana hazırlana hayatta başka bir şey yapmıyorlar genelde. Hani bizim hayatımız genel olarak sınava girip sınavdan çıkmakla geçen bir e, ömrümüz oluyor. K P S S'ye gir, oraya gir, buraya gir. Sonra K P S S'den puan aldın yeteri kadar, sonra başka sınav, yoksa mülakat falan filan derken yani hep bir sınav içerisinde gittiğimiz için sürekli sürekli bir Ö S Y M'ye maruz kaldığımız için hayatımız boyunca e, bizim sınavlara yaklaşımımız daha farklı oluyor. Tabii bizim Türkiye'de alınabilir ama ne bileyim çok tuhaf geldi. Yani hala şey düşünüyorum, o ilk sorulardaki kelime sorularını, kelimeleri, kelime sorularındaki kelimeleri bir İngilizce göstersek ne der acaba? Ee, anlamını biliyor mudur? Hiç görmüş müdür bir yerde? Kullanmış mıdır? Yani çok merak ettiğim şeylerden biri. Tuhaf ya. Neyse. Sınavı eleştirmek istemiyorum. Suç tabii ki de başarısız olandadır. Suç bizde, ben de. Bir dahaki sınava çok çalışacağım desem de çalışamam. Yani zaman yok abi, çalışamıyorsun ya. Hamlamışız birazcık da. Yani beyin de almıyor. Artık algılar da açık değil o kadar. otuz dört yaşında kafa da basmıyor bir zaman sonra bazı şeylere. Ee, bu tip sınavlara daha genç yaşlarda yirmi dört, yirmi beş, yani yirmi dört ile otuz yaş arası bandı, yani o altı senede bir şeyler yapmak lazım hayatta. O süre zarfında bir şey yapamayan insanlar genel olarak e, hayatlarının geri kalanını loser, kaybedici olarak geçirebiliyorlar. Ee, bakalım belki bir dahaki sınava çalışabilirim. Bir imkan bulursam, ne bileyim, akşam işten akşam geldiğim zaman, akşam işten geldiğim zaman ya da açıp bir iki tane kitap kitap okusam, bir iki kitap alsam, İngilizce kitap okumaya çalışsam, bilmediğim kelimeleri yazsam, biraz gramer çalışsam. Hani bazı kelimelerden sonra ne geliyor? Through mu geliyor? To mu geliyor? I N G mi kullanılıyor? Hani bunların da artık ezber olduğu için her şeyi, bunları da ezberlemek lazım. At mi geliyor? Prepositions mı diyorlardı bunlara? Ne diyorlardı? Bunları da biraz daha unuttum tabii. Ee, biraz incelemem lazım. Biraz çalışmam lazım. Durum bundan ibaret.
Yani baktığınız zaman kırk altı nokta yirmi beş puan da çok da kötü değil. <laughs> Bu <laughs> çalışmamaya rağmen. Ee, zaten çevremde diyordum hani soruların doğru yarısını doğru yaptıysam kendimi başarılı sayarım diyordum. Yapamadım. Bir de şey sınav sonucunda benim şeyim yok. Ee, seviyem yok. elli alamadığım için elli en düşük seviye ya. Sanırım devlet kay-, kayıtlarına göre artık ben İngilizce bilmeyen biriyim herhalde. Sağlık olsun ya. Artık önümüzdeki sınavlara bakacağız. Sınava da bayağı para verdim ya. Of. Keşke girmeseydim. Ya çalışamayacağın sınava da girmeyeceksin diyorsun ama bir çalışırım diye parayı ödüyoruz. Tabii maddi kayıplar da oluyor. Maddi kayıp, zaman kaybı. O, o gününü veriyorsun ve bir sonuç elde edemiyorsun. Gerçekten acı verici. Anlatacaklarım bu kadar Y D S ile ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.